Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe. Bu videoda danalarımızın hepsini, buzağlarımızı daha doğrusu iki tane de iki bin yirmiden olan var. Onlar yukarıda. iki bin yirmi birde doğanların hepsini bir araya topladım sizler için. Kaç tane var? iki, dört, altı, yedi. iki tane de yukarıda var. dokuz. iki tane de doğum yapacak var. on bir tane. Yani danamız olacak, buzağımız olacak. Bu görmüş olduğunuz büyük iki aylık e, beyaz bir buçuk ayını falan doldurdu. Yani tam bir buçuk ay olmadı ama doldurdu. Diğerleri on günlük, bir haftalık, üç günlük, beş günlük hepsini biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz hatta. Hepsi dişi. Bir tek burada bir erkeğimiz var. Bu beyefendi. Ağası da kralı da benim diyor buranın şu an. Fakat değil tabii kızlar. Bir müsaade <laughs> uzak çekim almak istiyorum. Şimdi bu <laughs> hepsini buraya neden getirdik arkadaşlar? Yukarıya da bütün ineklerimizi getirdik. Kızım dur. Ay kız. Ee, şimdi buzağlar biraz daha rahat etsin istedik. Görmüş olduğunuz gibi ben çok ilgileniyorum ama üzerleri bayağı bir battı. Aşağıdaki yerimiz dardı. Temizliği yapmamıza rağmen ee, şey olmuyordu. Günübirlikle temizliğini yapamıyordum. Bakar mısınız? Hiç hoşuma gitmiyor. Ama birkaç güne mesela orası kuruyacak. Ben onların hepsini tertemiz yapacağım. Altlıklarını çok güzel yapacağız buranın da yine. Atacağız. Şu an zemin kuru. Yani öyle yaş gibi gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Kuru orası. Ee, yeni attık onu da. Şimdi bunların hepsinin e, yerine alışmasını bekleyeceğiz. Büyüğü bağlarız. Rahat durmaz çünkü çok ufaklar var. Yani istemsizce zarar verebilirler birbirlerine. Bunu istemiyorum. Buzağlarımız bu şekilde. Allah'a şükür sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Beyefendi biraz mıymıntı. Mesela ondan sonra doğan şu kızımız ondan daha atik, daha canlı. Ee, ne oldu oğlum? Ha, meraklı. Ne oldu? Gel. Gel. Sen hemen zaten koş. Ahırımızın en kıskanç, en sevecen, en böyle beni çok beni çok sevin, en çok beni sevin diyeni bu. Pislendin mi kızım? Seni çok güzel yapacağım. Pırıl pırıl yapacağım. İşte. Kendisini de çok severim. Hepsini seviyorum. Ayrı ayrı. Burunlarını ısırıyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Me. <laughs> Şimdi bu da iki bin yirmide doğan ee, şeyimiz arkadaşlar. Danamız, buzağımız. Bunun annesi yeniden e, çiftleşme evresine geldi. Bir tane de bu arada var. Burada da bir kızımız var. iki bin yirmiden doğan. Onlar büyüdüler. Şimdi bunlara iki tane daha kardeş gelecek. Onları da doğumhaneye aldık aşağı tarafa. Onlarla beraber dokuz tane iki bin yirmiden e, şeyimiz olacak. Buzağımız olacak. Yapma kızım. Kızım o bana vuruyor arkada. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Artist, senin sesin çok çıkıyor. Tipe. Kızlarım. Bir öpücük ver. Hadi kameraya öpücük ver. <laughs> Öyle. Aferin sana. Aferin size. Gördüğünüz gibi sağlık durumları gayet yerinde arkadaşlar. Açıkçası keyifliyiz. Bunları böyle mutlu gördükçe biz de mutlu oluyoruz. Ama anneler biraz tedirgin şu an. Ee, birazdan salacağız. Bir anneleriyle kavuşturacağız. Ondan sonra hepsi uysallaşacak. Çünkü direkt anneleri buradan aşağı gittikleri için burada da yemleme yapıyorduk. Yani her böyle yer değişikliğinde e, içgüdüsel olarak yem yiyeceklerini zannettikleri için çok aşırı hızlı bir şekilde geliyorlar buraya. Adeta beni arkalarında sürüklercesine geldiler. Ama hepsi yerini biliyor. Ee, otopark gibi böyle hepsi tık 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 kendi kendi yerlerine geçiyorlar. Biz fazla müdahale etmiyoruz. Şimdi e, o yüzden yavrularını arkada bırakarak koşarak geldiler. E, bu sebepten ötürü <laughs> çok sözümü kesiyorsun. İşte Yeliz, yavaş kızım. İşte e, buzağları arkada kaldığından dolayı görmediler de açıkçası buzağların nereye girdiğini. Ama birazdan e, şey yapacağız. E, bir program var daha önceden Sinan Çetin'in yaptığı. Kapıyı açacağız. Dınının. Buluşturacağız anneleriyle beraber inşallah. Gençler, gençler hepinizi öpüyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Pişt, oğlum. Kızım. Ya senin kafanın orası nasıl pislendi? Balım, yerim seni. Aferin sana. Evet arkadaşlar, <laughs> videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.